Efendim diğer taraftan da işte bakınız, Sudan ordusuyla hızlı destek kuvvetleri arasında çıkan iç savaşın tam da ortasında mahsur kalan vatandaşların tahliyesi devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait nakliye uçağına yönelik bir saldırıya rağmen işte akşam saatlerinde yüz bir kişi daha İstanbul Havalimanı'na getirildi efendim.
İç savaşın şiddetlendiği Sudan'daki Türklerin tahliyesi sürüyor. Dün akşam yüz bir Türk vatandaşı askeri kargo uçağıyla İstanbul Havalimanı'na getirildi. Sudan ordusuyla Hızlı Destek Kuvvetleri arasındaki çatışmaların ortasında mahsur kalan Türklerin tahliyesi tüm hızıyla devam ediyor. beş tahliye uçağı Sudan ile Türkiye arasında mekik dokuyor.
Uçaklarımızın bölgeye gidişi ve bölgeden de vatandaşlarımızı alarak onları Türkiye'ye tahliye etmesi çalışmalarımız sürerken dün yaptığımız planlamadan sonra bu, bu Vadi Saidna havalanındaki Hartum'un yirmi beş kilometre kuzeyinde bir havalanı uçaklarımızdan birincisi inmişti. Bir C yüz otuz inmişti. İkinci uçağın işi, ikinci uçağın işi, inişi sırasında muhtemelen hafif silah atışından çok şükür uçağımız emniyetli bir şekilde e, havalana indi.
Sudan'a giden Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait nakliye uçağının saldırıya uğradığını da Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar duyurdu. Sudan ordusunun ve Hızlı Destek Kuvvetleri'nin suçu birbirinin üzerine attığı talihsiz olayda neyse ki yaralanan olmadı.
Yaralımız, herhangi bir personel zayiatımız söz konusu değil. Uçakta bazı hasar var. Şu an o hasarı inceliyor arkadaşlarımız.
Bu saldırı tahliye planlarını değiştirmedi. Akşam on sekiz elli sularında Port Sudan'dan alınan yüz bir Türk İstanbul Havalimanı'na getirildi.
Hartum'a yetmiş kilometre mesafede rafinerdeydik. Olaylar zaten patlak verdi. Hızlı destek gruplarının kontrol ettiği bir yerde çalışıyorduk biz. Onlardan bir şey görmedik.
Tahliye edilenler arasındaki Ayhan Çevik on bir gün boyunca verdikleri yaşam savaşını anlattı.
Biz orada on bir gün kampın içinde kaldık. on bir gün sonra e, biz Portsudan'a tahliye edildik karayoluyla. Büyükelçilik organize etmiş. Zorlu bir süreçti ama Portsudan'a on yedi saatte ulaştık. Bir günde Portsudan'da kaldık. Ondan sonra da bugün buraya geldik.
Ölüm korkusu içinde tahliyeyi beklerken gıda sıkıntısı da yaşayan yolcular ilk iş olarak karınlarını doyurdu.
Gıda sıkıntısı var orada. Biz üç günden beri domates, salatalık, aparatif şeylerle, bisküvidir, sudur falan bunlarla. Ülkeme geldiğim için mutluyum.